Hepinize selam gençler, Gelişmiş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni sezonda X P aşırı yüklenmesi nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Tabii ki videoya geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Videoya like attığınızda ve kanala abone olduğunuza göre haydi hemen videomuza başlayalım. Evet gençler, ilk başta sizlere şeyin mantığını biraz anlatayım. Ee, X P aşırı yüklenmesinin. X P aşırı yüklenmesi hani level atlamanızı kolaylaştıran, yaptığınız görevler demeyelim de mesela açtığınız sandıklarda atıyorum iki yüz değil de beş yüz altı yüz veriyor. Yani iki üç katı kadar daha fazla X P veriyor. Hani bu da sizin level atlamanızı bayağı kolaylaştıracak. Bu X P aşırı yüklenmesi hani geçen sezon biraz farklıydı. Geçen sezon şöyleydi aslında. Ee, madalyalar vardı. Şu sol tarafta gördüğünüz mini görevler yerine madalyalar vardı. Madalyaları toplamadığınız zaman, e, X P'niz aşırı yükleniyordu. Bu sezonda ona yaklaşık yani yakın bir şey yapmaya çalışmışlar. Bu sezon daha kolay olmuş hani. Çünkü hani madalya istemesek de alabiliyorduk fakat bu sefer mini görevlerle yapıyoruz. Hani mini görevlerde öyle mesela eskiden ne vardı? Taarruz tüfeği uzmanı vardı mesela. Taarruz tüfeğiyle beş yüz hasar ver falan. Onları yapınca direkt madalya veriyordu size. Hani ist-, istemsiz veriyordu. Bunu da görebiliyorsunuz görevleri. Mesela burada yazıyor. Keskin nişan tüfekleriyle hasar ver, patlayıcı silahlarla avlamalar. Mesela bunları görüp yapmaya da bilirsiniz. Ama geçen sezon öyle bir şansınız yoktu. Yani bu sezon anlayacağınız biraz daha kolay X P'nin aşırı yüklenmesi. Şimdi gelelim bu X P'miz nasıl aşırı yükleniyor. Az önce de dediğim gibi geçen sezona yakın bir şey yapmışlar. Gördüğünüz gibi soldaki mini görevler. Gördüğünüz gibi solda mini görevler var. Yani bunlar bir nokta dört K ve on dört K T P diye ayrılıyor. Şu mavi olanlar, açık mavi renkli olanlar sıradan görevler, hani bir sürü görev var. Ama şu on dört K sarı yananlar her gün yenileniyor. Bunları saat dörtte girerek yenilendiğini görebilirsiniz. Toplamda beş tane on dört bin T P'lik görevler geliyor. Peki şimdi gelelim nasıl X P'mizi aşırı yükleyeceğiz. Bunu iki kere söylüyorum, pardon. Şimdi söylüyorum. <laughs> Karıştı biraz. Şimdi gelelim X P'miz aşağı. Nasıl? Şimdi gelelim peki X P'miz nasıl aşırı? Allah Allah.
Bir göt, kusura bakmayın, bir göç korkusu.
Peki şimdi gelelim X P'miz nasıl aşırı yükleniyor konusuna. X P'miz şöyle. Her gün saat dörtte mini görevler yenileniyor. Onu söylemiştim. Biz bu mini görevlerden bir tanesini yapmasak dahi X P'miz aşırı yükleniyor. Mesela bende ne var şu an? Rakiplere keskin nişan tüfekleriyle hasar ver görevi var. Ve patlayıcı silahlarla avlamalar var. Ben bunun ikisini de yaparsam eğer X P'm aşırı yüklenmiyor, öyle söyleyeyim. Eğer bir tane bile kalsa X P'm aşırı yükleniyor. Yani bu on dört K T P'lik görevlerden yapmadığın zaman X P'niz aşırı yükleniyor. Hani geçen sezonla çok bir farkı yok. Neredeyse aynı. Fakat bunun hani, e, katlayabiliyorsunuz X P'nizi. Mesela bir sandık iki yüz verirken altı yüz ver, beş yüz altı yüz veriyor dedim ya. Onu katlayabiliyorsunuz. Mesela ilk gün yaptığınız iki yüz iken beş yüz altı yüz dediğim gibi. Eğer bir daha bir sonraki günde X P'nizi aşırı yüklerseniz bu sefer beş yüz altı yüz yerine sekiz yüz dokuz yüz veriyor diyelim. Misal veriyorum. Hani gerçekleri konuşmuyorum. Yani her gün arda arda böyle, e, mini görevlerinizi bırakırsanız çok daha hızlı seviye atlayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı bakıyorum. Galiba yok. Ha, şu şeyi de söyleyeyim. Aklıma geldi şimdi bak. Patlayıcı silahlar diyor burada. Patlayıcı silahları artık şeylerde bulamıyorsunuz. Sandıklarda, ondan sonra yerde falan bulamıyorsunuz. Sadece e, haydutlardan çıkıyor. Yani bu görevi yapmak hani biraz daha zor. O yüzden mesela ben büyük ihtimalle bu görevi yapamayacağım. Ve X P'm bugün aşırı yüklenecek. Hani çok basit bir yöntemle X P'm aşırı yükleniyor. Siz de böyle, e, yapması birazcık zor olan görevlerinizi bırakarak X P'nizi aşırı yükleyebilirsiniz. Evet gençler, bu videomuz da buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olsanız gerçekten çok memnun olurum. Videoda işinize yaradıysa altta yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.